Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye, Eurofighter savaş uçaklarını almaya hazırlanırken sürpriz bir gelişme yaşandı. Ankara C-130 CC-4 uçaklarını almak için masaya oturdu. Türk Hava Kuvvetleri'nin artan askeri nakliye uçağı ihtiyacı için kısa vadede İngiltere'den alınacak 5 adet C-130 CC-4 ile yola devam edilecek. Son detaylar, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Cemal Ziya Kadıoğlu'nu İngiltere ziyareti sırasında görüşüldü. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'ye Kraliyet Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Sir Richard Knight'ın davetlisi olarak gitti. Uzun süredir Türkiye ve İngiltere arasında devam eden Eurofighter, uzun menzilli hava füzesi Meteor ile birlikte masaya gelen konulardan biri de ikinci el C-130 CC-4 alımı oldu. Halen Eurofighter konusundaki görüşmelerin kısa sürede tamamlanması ve imzaların atılması bekleniyor. Türkiye, ara uçak ihtiyacı doğrultusunda 40 adet Eurofighter alımı planlıyor. İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri, artan Airbus A400M sayısı ve envanterdeki C-17 Globemaster'ların ardından uzun yıllardır kullandığı C-130J askeri nakliye uçaklarının uçuşlarını 2022'de durdurmuştu. Toplam 15 adet uçak, Cambridge'e götürüldü. Kraliyet Hava Kuvvetleri de bu uçakların satışına onay verdi. 15 uçağın 12'si ikinci el satış için farklı ülkelere teklif edilmeye başlandı. Uçaklara ilgi gösteren ülkelerden biri de Türkiye oldu. Türk Hava Kuvvetleri, C-160'ların envanterden çıkması, eldeki 13 adet C-130E ve 6 adet C-130B'nin modernizasyonuna rağmen operasyonel verimliliğinin düşük olması ile tüm yükün envanterdeki 10 adet Airbus A400M'e binmesiyle alternatif arayışlara başlamıştı. Planlar arasında Airbus'tan ek A400M alımı da gündeme geldi. İngiltere'nin elindeki C-130'ların C4 ve C5 modelleri bulunuyor. Türkiye ikinci el uçaklardan C4 olarak bilinen, uzatılmış gövde, C-130J, 30 modelini tercih edeceği değerlendiriliyor. C4'ün gövdesi, standart modele göre 5 metre 33 santimetre daha uzun. Böylelikle uçağın maksimum kalkış ağırlığı da 4990 kilogram daha ağır.